Ben de hediyemi vereyim.
Ya Cihan, bu sana Hazar'ın aldığı saat değil mi?
Ha baba. Hazar abimin aldığı saattir. Siz bilmezsiniz bu Midyat Çarşı'da bir Nubar Usta vardı. Saatçi Nubar Usta, hatırladın mı baba? Bir gün çarşıda dolaşıyorum, onun dükkanının vitrininde görmüştüm bu saati. Nasıl beğendim, nasıl almak istedim. Hemen geldim babama dedim ki baba ben bu saati istiyorum. O da tamam dedi. Ama sonra ne olduysa birden vazgeçti.
Ha birden değil. O birden değil. Sana aldığım saati gidip sokakta kırdın. Bu saati alayım diye. Onun için vazgeçtim, almadım ben de.
Baba sen de hiçbir şey unutma hemen.
Yok yok unutmaz. Neyse işte ben saatimi kırmışım, istediğim saati alamamışım. Moralim çok bozuk. 2-3 gün geçti, bir gün ben bir uyandım. Yatağımın başında bu saat vardı. Öyle sevindim, öyle bağırdım ki. Ev inliyordum. Bir baktım abim kapıda gülüyor bana. Abim gitmiş almış. Sağ olsun Miran da beni Umut'a kirvedince dedim ki ben yani büyük ne hediye alabilirim? Abimin verdiği bu hatırayı ona vermekten başka nasıl bir şey yapabilirim bilemedim açıkçası. Ben bunu Umut'a vermek istiyorum Miran. Çok sağ ol.
Gözümüz gibi bakacağız amcam.